Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sonra Ali Bey'in açıklamaları üzerinden tabii bekliyoruz kongreyi de.
Ben Kulüpler Birliği'nin Türk futbolunda bir rolü olmadığını düşünenlerdenim.
Hı hı.
Kulüpler Birliği'nin çok güçlü olup hiçbir konuda ciddi bir karar vermediğini, Türk futboluna yön veremediğini, Kulüpler Birliği'nin aldığı kararların Türk futbolunda bir anlamı olmadığını düşünenlerdenim. Bu kadar büyük, e, bir kere futbola müdahil olması gereken, normalde bu tarz yapılar İngiltere falan, bunlar Kulüpler Birliği yönetiyor İngiltere'de. Kulüpler Birliği gibi bir yapı yönetiyor daha doğrusu. Kulüpler Birliği'nin çok daha etkin olması gerekirken hiçbir konuda etkin değiller. Hiçbir konuda birlik olamıyorlar. Yok on altı imza, on yedi imza, ta kaç yıl öncesinden başlayan bir hikaye. Şu an Kulüpler Birliği'nden bahsetmiyorum.
Yani İspanya ve İngiltere gibi markayı, e, lig markasını öne çıkaracak bir durum söz konusu değil.
Hiç, hiç öyle, hiç öyle bir dertleri yok. Oradan hiç büyük bir karar çıkmıyor. Oradan mesela oradan var mesela T F F ile ilgili bir şey çıktı mı Kulüpler Birliği'nden? Hep beraber karar alıp mesela T F F'den memnun değiliz, istifa et falan çıktı mı? O istifa et diyor, öbürkü ben korudum diyor, öbürkü bir kere adı ne bak, Kulüpler Birliği. Birlik ne demektir? <laughs> Beraber aynı anda hareket etme becerisidir. Birlik olmak her konuda.
Herkes aynı görüşte olmak zorunda değil ama her kulüp yani bir de işin o tarafı var.
Sadece tam da bir de futbolun şeyi var. Niye yayın ihalesi olduğu zaman bir anda hep beraber hareket ediyorlar? <laughs> Yani işin içine para girdiği zaman hep beraber inanılmaz bir dostluk oluşuyor bir anda ihale geldiği zaman. Ama diğer konularda hiçbir ortak birlik yok. Kulüpler Birliği neleri düzeltti Türk futbolunda? Mesela zeminlerle ilgili bir çalışma yaptı mı? Şiddet olaylarıyla ilgili bir çalışması var mı? Şunu yapalım, bunu yapalım, şöyle yapalım. Passolig'le ilgili bir çalışması var mı? Passolig diye bir şey var. Nasıl anlattılar bize? Muhteşem kameralar, adamın kaşını bile çekiyor, görülüyor hemen falan. Yok, hiçbir şey olmuyor. Herkes istediğini atmaya devam ediyor. Neyi şu anda bu kadar, ben zaten inanamıyorum. Yani bu isimler, şu isimler tek tek saymayacağım. Geçmişten de geleyim geriye. Yani şu kadar iş adamı herhangi bir holding falan kursa Türkiye'nin en büyük holdingi falan olur. Yani büyük bir iş yaparlar. Ticarette neyse, tarımda, onda bunda. Futbola geldikleri zaman bu işi yapamıyorlar. O yüzden Kulüpler Birliği'nin ben bir gücü var mı? Kulüpler Birliği Türk futbolunda hangi devrim niteliğinde karara imza atmış? Türk futbolunda neyi düzeltmiş bunca yıldır? Kaç yıldır var hayatımızda? yirmi yıldır falan var mı? Mesela ya Kulüpler Birliği de hakikaten şu hamlesiyle futbola çok büyük şey kattı diyeceğimiz bir şey var mı? Yok.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Ferdi'nin yeni takımı belli oluyor. Fenerbahçe'nin birinci gündem maddesi transfer değil. Hatta bu konu hiç gündeme bile gelmiyor. Ancak Ferdi Kadıoğlu'nun ayrılığı her geçen gün biraz daha yaklaşıyor. Football London'un haberine göre Arsenal, Ferdi Kadıoğlu'nu yaz aylarında yapabilecekleri ilk transfer olarak tanımladı. Arteta'nın her iki kanatta da bek olarak oynayabildiği için Türk milli futbolcunun çok yönlülüğünün büyük bir hayranı olduğu iddia edildi. Haberde Tottenham, Liverpool ve Napoli'nin de Kadıoğlu'nun durumunu takip ettiği Arsenal'in Fenerbahçe'nin sol bek oyuncusu için sıkı bir rekabetle karşı karşıya olduğu belirtildi. Sonuç olarak Arsenal bu yaz defans oyuncusunu Türk devlerinden uzaklaştırma şansına sahip olmak için astronomik bir ücret öne sürmek zorunda kalacak. İrfan Can Kahveci, İsmail Kartal'la bir başka. Fenerbahçe'de bu sezon öne çıkan isimlerden biri olan İrfan Can Kahveci, İsmail Kartal ile yakaladığı performansla dikkat çekiyor. İki yıl önce İsmail Kartal'ın göreve gelmesinin ardından performansı yükselişe geçen milli futbolcu o sezonu dört gol ve yedi asistle tamamladı. Fenerbahçe'de Jorge Jesus'la tamamlanan geçen sezon kırk iki maçta süre bulan yirmi sekiz yaşındaki futbolcu yedi gol attı ve dört asist yaptı. Bu sezon başında İsmail Kartal'ın göreve gelmesiyle skorer bir kimliğe bürünen ve taraftarlarla da arasını düzelten yıldız futbolcu şu ana kadar otuz dokuz maçta on dört gol attı ve dokuz asist yaptı ve kariyerindeki en skorer sezonuna ulaştı. Fenerbahçe'de hedef Wissa. Fenerbahçe, sezon başında transfer edilen Edin Dzeko'nun ilerleyen yaşı ve Michy Batshuayi'nin takımdan ayrılma ihtimali nedeniyle hücum hattını güçlendirmeyi planlıyor. Bu doğrultuda arayışlarına başlayan sarı lacivertli takımla ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. Fransız basını Fenerbahçe'nin Premier Lig ekibi Brentford'da forma giyen Kongolu golcü Yoane Wissa'ya talip olduğunu yazdı. Africa Foot United'da yer alan habere göre aralarında sarı lacivertlilerin de bulunduğu birçok büyük kulübün Wissa'yı takip ettiği belirtildi. Güncel piyasa değeri yirmi beş milyon euro olarak gösterilen Wissa, bu sezon çıktığı yirmi yedi maçta yedi gol attı ve iki asist yaptı. Joao Pedro geri dönüyor. Fenerbahçe'de geçtiğimiz sezon sakatlıklarla boğuşan Joao Pedro, sezon başında Grêmio'ya kiralanmıştı. Yeni takımında da hayal kırıklığı yaratan Pedro, sezonun tamamlanmasıyla birlikte Fenerbahçe'ye geri dönecek. Grêmio'da bu sezon on iki maçta süre bulan otuz iki yaşındaki futbolcu üç kez gol sevinci yaşadı. Joao Pedro'nun Fenerbahçe ile sözleşmesi iki bin yirmi beş yılına kadar devam ediyor.
Dostlar, biraz da Avrupa'dan futbola bakalım. Liverpool, Xabi Alonso'nun yerine sürpriz bir ismi istiyor. Daily Telegraph'ın haberine göre Liverpool, Jürgen Klopp'tan boşalacak koltuk için Xabi Alonso'yu aday listesinden çıkardı. Zira Xabi Alonso kariyerine Bayer Leverkusen'de devam etmek istiyor. Ayrıca Thomas Tuchel'in bu yaz Bayern Münih'ten ayrılması beklenirken Alman devi Alonso için harekete geçebilir. Liverpool ise gündemine sürpriz bir ismi aldı. Fabrizio Romano'nun haberine göre Liverpool yaşanan gelişmelerin ardından rotasını Xabi Alonso'dan Ruben Amorim'e kırdı. Sporting'i çalıştıran otuz dokuz yaşındaki Portekizli, Liverpool aday listesinin önde gelenlerinden biri. Ancak Amorim oldukça pahalı bir hamle olacaktır. Zira sözleşmesinde on yedi milyon sterlinlik serbest kalma maddesi bulunuyor ve aynı zamanda Sporting'le Portekiz'de şampiyonluk yaşamanın eşiğinde. Jürgen Klopp'un sezon sonunda Liverpool'dan ayrılacağını açıklamasının ardından teknik direktör arayışlarına başlayan Liverpool'da şimdi gündem Ruben Amorim ve Roberto De Zerbi. Barcelona, Erling Haaland transferi için kaynak buldu. Mundo Deportivo'nun haberine göre Katalan ekibi iki bin yirmi beş yazı için planlarını şimdiden yaptı ve Erling Haaland'ı Manchester City'den transfer etmeyi kafasına koydu. Barcelona şu anda ekonomik sorunlarla boğuşsa da Haaland transferi için yeterli kaynağı Camp Nou'nun yenilenmesinin ardından bulacağına inanıyor. Yeni Camp Nou ekonomik sorunlara çözüm olurken Norveçli yıldızı kadroya katmak istiyorlar. Barcelona, yakın zamanda Suudi Arabistan'dan aldığı yüz milyon euroluk teklifi reddeden Robert Lewandowski'den memnun. Ancak Bayern Münih'in eski yıldızı şu anda otuz beş yaşında ve Katalan ekibi Polonyalı golcünün yanına bir oyuncu transfer etmek istiyor. Haaland'ın menajeri Rafaela Pimenta'nın Barcelona ile iyi bir ilişkisi var ve Kylian Mbappe'nin Santiago Bernabeu'nun yolunu tutmasının ardından Barça'ya Haaland transferi konusunda yardımcı olabilir. Norveçli golcüyle Real Madrid'in de ilgilendiği söylenmişti. Erling Haaland, Premier Lig'de daha fazla şampiyonluğa ulaşmayı hedeflerken Manchester City ile sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor. Barcelona'nın iki bin yirmi beş yazında Haaland için bir hamle yapıp yapmayacağını zaman gösterecek.